Orme iyot. İ, orme iyot. Dünyada benden başka üreten yok. E ne işe yarıyor diyeceksin. Bunun içindeki iyot monoatomik halde kana karışınca hücrenin çekirdeğine girer. Çekirdek, çekirdek, çekirdeğinde kromozom, kromozom D N A, D N A içinde gen, gen içinde amino element. İnsan vücudunda ulaşamayacağı nokta yok. Tiroid bezinin neye ihtiyacı var? İyota. Günümüzde tam iki yüz elli pardon bir milyar iki yüz elli milyon insanda iyot sorunu var. İnsanların yüzde on beşi. bir milyar iki yüz elli milyon insanda sorunu var. Bunların da yüzde doksanı hipotiroid. Niye o kadar yüksek? Yani yetersiz, hormon salgılamıyor. Hipo, hipo. Niye? Çünkü tüketmiş olduğumuz gıdalar, cips, jelibon, kek, gofret, çikolata falan filan hepsi alüminyumla ambalajlanır. Alüminyum kana karışır, tiroide zarar veriyor. Veya diş macununda florit var, içme sularında klorit var, klor veya en tehlikelisi ekmekte bile potasyum bromür var. Potasyum bromat bromüre dönüşüyor, çözülüyor. Brom tiroide geliyor, tiroiddeki iyotu atıyor. Dört çeşit halojen element var. Altı da ikisini önü saymıyoruz. Bizi ilgilendiren dördü. Flor atom sayısı yedi. Klor atom sayısı on yedi. Brom atom sayısı otuz beş. İyot atom sayısı elli üç. En ağırı neymiş? İyot. Diğer üçü hafif. Dört tane halojen element var. Flor, klor, brom. Hafif iyottan. Geldikleri zaman tiroide, tiroiddeki iyotu atarlar. Böylece kişi tiroid bezesi hormon salgılayacak iyot bulamazsa hipotiroid sorunu ortaya çıkar. Yetersiz hormon salgılar. Tiroid bezesi nedir? Bütün vücudumuzun orkestra şefi. Mide asidinin kalitesi buna bağlı. Karaciğerin salgılamış safra, pankreasın salgılamış enzimler, ince bağırsak, hatta prostatın salgılamış olduğu hormon, yumurtalıkların salgılamış, üretmiş olduğu sperm, kadınlarda rahim, yumurta, bütün sistem, kas, kemik, doku, vücut, orkestra şefi. Orkestra şefinin de bir de şefi var, hipofiz bezesi. Hipofiz bezesi T S H hormonu salgılarsa stimülans hormonu, uyarı hormonu tiroidde çalışır. T S H. Tiroid stimülans hormon.
Yani her şey birbirine bağlı. O zaman ne yapıyoruz? Bu ne yapıyor? Hipotiroid sorunu varsa yok ediyor. Dünyada benden başka da üreten yok. Ama sen bunun yerine Levetron veya Etrox kullanırsan bitti. Yan etkilerini saymayacak kadar çok. Bir de bunun yanında bir şey daha var. O da nedir? Üstü alkali bunun, altı orme. O nedenle çalkalamak lazım. Fukus kapsülü var bizde. Fukus. Esmerius. Japon denizi ve Baltık denizinde çok yoğun olur. Fukus. Esmer yosunun birleşiminde yüksek oranda iyot var. Vitaminler, mineraller, enzimler hepsi var da çok yüksek oranda iyot var. Japonlar her gün çorbasını <laughs> yapıp yerler. Nisumi diye çorba yaparlar bu yosundan. Ve çok tükettikleri için dünyada en yaşlı insanlardır. Uzun ömürlü insanlar Japonlar. Tuz çok tüketirler, iyot çok tüketirler. Bu yosun yedikleri için. Evet. Biz onun kapsülünü ürettik. Tiroidi çalıştıran. Fukus'un birleşiminde bir şey daha var. Fukoksantin. Dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği. Her türlü mikrobu yok eder. Allahümme salli aleyhi ve sellem.